Hayır Rüzgar, ne oldu bize? Ölüyoruz. Hayır, çok zor dayanıyorum. Olamaz, hayır.
Koş Kerem komiserim koş. Rüzgar amca ve köpeği babamı öldürecekler.
Efekan dur, sakin ol. Kimse kimseyi öldürmeyecek ya, merak etme, halledeceğiz.
Çabuk ol Kerem komiserim çabuk. Vallahi Rüzgar amca babamı çok fena dövüyordu. Köpeğiyle birlikte öldürecekler babamı.
Dur, sakin ol, halledeceğiz.
Olamam, babam ölecek Kerem komiserim çabuk gel. He, ne oluyor lan? Olamaz baba, Rüzgar amca ne oldu size, ne oldu? Hayır. Kerem komiserim olamaz, babamla Rüzgar amca ölmüşler. Hayır olamaz babacım, Rüzgar amca ne oluyor lan, ne oluyor?
Ha, bu ne böyle? Arda da Rüzgar da ölmüşler yani. Kim öldürdü bunları? Rüzgar Arda'yı öldürmüş olamaz. O zaman Rüzgar ölmezdi. Ne oluyor ya? Köpekler öldürdü desem köpekler de burada bekliyor. Öldürmüş olsalar kaçarlardı. Ne saçma iş bu.
Olamaz, öksüz kaldım, yetim kaldım, babam öldü, hayır. Kim yaptı bunu, kim? İntikam almak istiyorum ondan, intikam. Kerem komiserim ne olur bunu yapanı bul. Babamla Rüzgar amcanın kanı yerde kalmasın.
Sen hiç merak etme Efekan, merak etme. Bunu yapanı birlikte bulup cezasını keseceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şehrimizde çok kötü bir olay yaşandı. Buradaki şüphelilerden birisi Arda ve Rüzgar'ı öldürdü. Evet, yanlış duymadınız. Arda ve Rüzgar'ı kaybettik arkadaşlar. Maalesef onları kaybettik. Şehirdeki bütün şüphelileri buraya topladık arkadaşlar. Bunları tek sizin de yardımlarınız sayesinde sorgulayacağız. Evet, sonra da suçlumuzu bulup onu çukurun dibine atacağız. Diğer suçluları da atacağız tabi. Arda ile Rüzgar'ı öldürmelerine gerek yok. Herhangi bir suç işleyen herkes çukurun dibine gidecek. Çukurun dibinde ise babasını öldüren kişiden intikam almaya yemin etmiş kaslı Efekan var. Bir de sahiplerinin intikamını almak isteyen Arda ve Rüzgar'ın köpekleri var. Evet, şunlara bakın, çukurun dibinde bizim suçları sorgulamamızı bekliyorlar. Çok korkutucular değil mi? Efekan bile kocaman kaslı oldu. Eline silah sopa aldı. Şüphelileri sorgulayıp çukurun dibine atmamı bekliyor. Arda ve Rüzgar'ın köpekleri de kocaman oldular. Vallahi çok fena ısıracaklar, yiyecekler çukura düşenleri. Tabii çukura atmak için önce bu şüphelileri sorgulamamız gerekiyor. Suçlu olup olmadıklarını anlamalıyız. Sorguya geçmeden önce bakalım kimler şüpheliymiş. Evet, ilk şüphelimize gidelim bakalım. İlk şüpheli kim biliyor musunuz? İlk şüphelimiz benim oğlum Bebek Asker. İkinci şüphelimiz ise benim diğer oğlum Mecnun. Üçüncü şüphelimiz ise elinde korkunç testere olan bu sünnetçi. Dördüncü şüphelimiz ise Sonic'in kötü ikizi Shadow. Beşinci şüphelimiz ise Arda'nın diğer oğlu Ali, ama Ali kaslı ve çok fena dayak yemiş. Arda'nın karşısında ise Türkiye'nin en büyük YouTuber'ı Enes Batur. Enes Batur'un videolarını izliyor musunuz? Yorumlarda yazın arkadaşlar.
Yedinci şüphelimiz ise şehrimizin hiç sevilmeyen öğretmeni Balcı öğretmen. Onun karşısında ise karnımızı doyurmak için et aldığımız şehrimizin kasabı. Dokuzuncu şüphelimiz ise benim abim Kemal abi. Kemal abimin karşısında ise 10. şüphelimiz kaslı Huggy Wuggy. Huggy Wuggy bu kasları niye yaptı acaba? 11. şüphelimiz ise Steal a Brainrot oyunundan gelen Ballerina Cappuccino. Steal a Brainrot'u biliyor musunuz? Oynuyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Sonuncu şüphelimiz ise fakirin kötü ikizi. Evet arkadaşlar, işte şüphelilerimiz bunlar. Sizce bu şüphelilerden suçlu olan kim? Arda ve Rüzgar'ı öldüren kim? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın. Bütün yorumlara kalp atacağım. Doğru bilen kişilerin de yorumlarını sabitleyeceğim sıra sıra. Evet. Eğer hazırsanız sorguya başlayabiliriz. Oğlum bebek askerle başlayabiliriz sorgulamaya. Oğlum bebek asker, biz seni çok iyi eğittik oğlum. Böyle bir şey yapmadın değil mi? Arda ve Rüzgar'ı öldürmedin değil mi? Sen benim oğlumsun. Böyle bir şey yapmış olamazsın.
Baba saçmalama, Arda abiyle Rüzgar abi niye öldüreyim ben? Ben asla böyle bir şey yapmam. Hayır, katil değilim ben.
Arkadaşlar maalesef Arda ve Rüzgar'ı kaybettik. Bir tane pislik onları öldürdü. Bu suçluyu bulup cezalandırmamız için yardımlarınıza ihtiyacımız var. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Yorumlarda da kimin suçlu olduğunu düşünüyorsanız yazın. Hadi Arda ve Rüzgar'ın kanı yerde kalmasın.
Biliyorum oğlum ama sen de şüphelisin sonuçta. Neredeydin, ne yapıyordun o zaman?
Babacım biz abimle askeri okuldaydık. Ben asker olmak istiyorum. Abim bana asker olmayı öğretiyordu.
Evet baba, Mecnun'la askeri okuldaydık. Asker olmayı öğretiyordum kardeşime.
Demek öyle. Hemen bakıyorum askeri okulun kamera kayıtlarına. Evet, gerçekten doğruyu söylüyorsunuz. Askeri okuldasınız. Doğru. Yalan değil yani. Tamam, ikiniz de gidebilirsiniz. Suçsuzmuşsunuz. Benim çocuklarım böyle bir şey yapmaz zaten. Ulan Sonic'in kötü ikizi Shadow. Sen neredeydin, ne yapıyordun? Sen mi öldürdün Arda ve Rüzgar'ı he? Söyle bakayım bana, sen mi yaptın he? Neredeydin?
Hayır, ben yapmadım. Arda ve Rüzgar'ı ben öldürmedim. Benim başka işlerim vardı. Bankadaydım ben. Kimseyi öldürmedim.
Demek bankadaydın he? Bankanın kamera kayıtlarına bakalım o zaman. Gerçekten doğruyu mu söylüyorsun?
İşte bu, paraları aldım, kaçıyorum. İyi ki çok hızlıyım. Kimse beni yakalayamaz.
Vay pislik, demek bankayı soydun. Seni pislik, defol lan çukurun dibine. Arda ile Rüzgar'ı bu öldürmemiş arkadaşlar. Ama bankamızı soymuş. Bankamızı soyduğu için de çukurun dibine gitmeyi hak etti. Şimdi diğer şüphelimize geçelim, Sünnetçi. Ulan Sünnetçi, duyduğuma göre sen Arda ve Rüzgar'ı arıyormuşsun. Ne iş?
Ha vallahi Kerem komiser, arıyordum vallahi. Arda'yla Rüzgar'ı arıyordum ama bulamadım. Bir türlü bulamadım ya. Doğru, ben onları arıyordum. Her yere baktım, bulamadım vallahi.
Ulan yalan söyleme, elinde de çok korkunç bir testere var. Ne yapacaktın o testereyle? Onları öldürecektin. Hatta sen öldürdün değil mi?
Ya hayır ya, ne alakası var, bu testereyle ben sünnet ediyorum insanları. Arda'yla Rüzgar sünnet olmamış, kaçmışlar sünnetten. Onları sünnet edecektim, bu testeremle sünnet edecektim, ondan arıyordum yani.
Ulan senin ben var ya, testereyle sünnet mi olur? Ayrıca Arda Rüzgar kaç yaşında, sünnet olmuştur onlar. Sen resmen birilerini öldürmek istiyorsun. Arda ile Rüzgar'ı başkası öldürmeseydi sen bu testerenle öldürürdün kesin. Defol lan çukurun dibine, defol yallah. Enes Batur sen neredeydin, ne yapıyordun he? Yoksa artık bir YouTuber değil de katil misin he? Katil misin?
Enes Batur, karım da karım, karım da karım. Siz hiçbiriniz beni anlayamazsınız, anlayamazsınız. Ben hepinizden zekiyim, sizin görmediğiniz şeyleri görüyorum, duyuyorum.
Ne diyorsun oğlum, sen iyice kafayı yedin ya. Ağaca çarptın ya, ondan oldu herhalde. Arkadaşlar bu Enes Batur kafayı yemiş değil mi? Yani bana öyle gelmiyor, yorumlarda yazın. Bence kafayı yemiş bu.
Ben kafayı yemedim, kafayı sizler yediniz. Siz hiçbir şey bilmiyorsunuz, gerçeğin %1'ini bile bilmiyorsunuz.
Lan yürü git, sen ağaca çarptığından beri çok garip birisi oldun. Ben bunu atmayacağım çukurun dibine, bir an önce gitsin yani, kurtulalım bundan. Hadi Enes yallah görüşürüz, sen yapmamışsındır. Lan Ali bu hal ne, bu kasları niçin yaptın sen he? Yoksa babanla Rüzgar amcanı öldürmek için mi? Bu dayağı da yoksa kendilerini korumaya çalışırken Arda ile Rüzgar mı attı sana? Sen mi öldürdün onları he? Niye yaptın bu kasları? Öldürmek için mi onları?
Ya yok Kerem komiserim, ne alakası var, ben kızlara hava atmak için vücut yaptım. Kendimi çok güçlü zannediyordum. Sonra iki tane kıza laf attım. Selam kızlar, güzellikler, fıklar dedim. Bir baktım sevgilileri varmış.
Sonra?
Yani kaslıyım da bu sadece görüntüymüş ya. Adamlar beni bir dövdü sevgililerine yazıldım diye. Çok fena dövdüler. Ben döverim sandım kaslıyım diye ama çok fena dövdüler beni. 60 kilo zarganadan da dayak yemem dedim ama dövdüler beni.
Oğlum milletin karısına kızına niye sarkıntılık ediyorsun? Neyse seni çok güzel dövmüşler, dersini vermişler. Çukura atmayayım ben seni, zaten baban da öldü yani. Allah rahmet eylesin. Dayak da yemişsin, daha fazla acı çektirmeyelim sana. Baldi sen neredeydin, ne yapıyordun? Arda ile Rüzgar'ı sen mi öldürdün? He? Zamanında çok yaramazlık yapıyorlardı senin dersinde. Büyümelerini bekledin kimse senden şüphelenmesin diye, öldürdün mü onları?
Hayır Kerem komiser, ben sınıfta ders işliyordum. Sınıfımda kamera var, istersen bakabilirsin. Ben yapmadım.
Peki madem hemen bakıyorum.
Al bakayım sana, al bakayım lan, al bakayım. Dayağımı ye, aklın başına gelsin, al bakalım. Oh vallahi ne güzel dövüyorum, ne güzel.
Öğretmenim çok canım acıyor, yapmayın. Aa, ne olur yapmayın.
Kapa lan çeneni, kapa, sopalarımı ye bakalım.
Ulan pislik, sen benim oğlum bebek polise hangi cüretle el kaldırırsın? Neden dövüyorsun oğlumu?
Ödevini yapmamış, derse geç kaldı. Ben ödevini yapmayan, derse geç kalan çocukları döverim. Bayılırım onları dövmeye.
Lan pislik herif! Ulan çocuklar dövülür mü lan? Düşük not verirsin, ailesine söylersin. Dövülür mü hiç?
Şimdi ben seni çukurun dibine köpeklere yemediğim de gör bakalım sen, defol Baldi defol. Ulan kasap sen niye şüphelisin? Her yerinde de kanlar falan var yani. Yoksa bu kanlar Arda ve Rüzgar'ın kanları mı?
Ha yok ya, bu kanlar şehirde yakaladığım domuzların kanları. Ben kasabım ya, domuzları yakalıyorum, kesiyorum. Onların kanıdır yani, insan kanı değil.
Ne? Domuz mu yakalıyorsun, onları mı kesiyorsun? Ne alaka be? Domuz eti mi satıyorsun yoksa sen?
Evet, domuz eti çok ucuza mal oluyor yani. Yakalıyorum, kesiyorum, çok pahalıya satıyorum. İnsanlar domuz eti olduğunu bilmediği için alıyor. Ben de paraya para demiyorum, servetime servet katıyorum. Çok zengin oluyorum.
Ulan senin benli insanlara domuz eti yedirtiyorsun, dinden çıkartıyorsun insanları, ne kadar iğrenç birisin, hem de para kazanmak için. Sen de çukurun dibine gitmeye, köpeklere yem olmayı hak ettin, defol git defol. Abi sen de şüphelisin, Arda ile Rüzgar'ı öldürmüş olamazsın değil mi? Ne olur ben yapmadım de abi, ben yapmadım de.
Tamam diyeyim, ben yapmadım.
Yalan söyleme, sen mi yaptın, neredeydin, ne yapıyordun?
Oğlum ben yapmadım zaten. Ben AVM'ye gidiyordum bir arkadaşla. AVM'de oturacaktık, kahve içecektik.
Allah Allah, kimmiş bu arkadaş he? Şahidin de var yani, söyle bakalım.
Şey söylemesem olmaz mı? AVM'deydim işte, kimseyi öldürmedim ben.
O zaman yalan söylediğini düşünüyorum. Neyse ben kamera kayıtlarına bakayım.
Aslı aşkım, bu Kerem'i ne zaman terk edeceksin? Ne zaman ya? Terk et şunu da evlenelim.
Ay Kemal aşkım, biliyorsun ben seni çok seviyorum. Kerem'i sevmiyorum. En yakın fırsatta Kerem'i terk edeceğim, seninle evleneceğim. Hadi gel AVM'de kahve içelim. Kimse görmez bizi burada.
Evet, AVM'de yakalanmamız imkansız yani. Hadi gel aşkım, gidelim kahve içelim.
Lan ne oluyor lan? Aslı ile kahve mi içmek ne? Kerem'le ne zaman ayrılacaksın? Evleneceğiz aşkım mı? Lan ne oluyor lan?
Dur dur Kerem, açıklayabilirim. Düşündüğün gibi değil.
Ne düşündüğüm gibi değil lan, gayet düşündüğüm gibi karıma el koymuşsun, göz koymuşsun lan pislik, aldatıyorsunuz beni.
He, evet düşündüğün gibiymiş.
Ulan senin ben var ya, abi dedim lan sana, kardeş dedim, kalleş çıktın. Defol lan çukurun dibine defol, köpekler seni yesin de göreyim Allah'ım ya. Ulan bu kasları ne için yaptın Huggy Wuggy he? Arda'yla Rüzgar'ı öldürmek için mi? Sen mi öldürdün onları he?
Hayır Kerem komiser, ben öldürmedim, ben öldürmedim. Ben aksine artık iyi biriyim, şehri korumak için yaptım bu kasları. Ama öldüren kişiyi gördüm.
Ne gördün mü? Kimmiş? Öldüren kim Arda ve Rüzgar'ı? Söylesene oğlum başta, bizi uğraştırıyorsun.
E bana sormadın ki, başkalarına sordun. Öldüren kişi...
Söyle hadi söyle, kim?
Fakirin kötü ikizi.
Ne? Fakirin kötü ikizi mi? Bunu tahmin etmeliydim. Tamam Huggy Wuggy sen gidebilirsin. Ulan pislik, niye yaptın lan bunu, neden?
Çukurun dibine gideceksin seni pislik. Arda ve Rüzgar senin yüzünden öldü. Şimdi Efekan ve köpekler sana günlerini gösterecek. Defol lan çukurun dibine, defol pislik herif, pislik, defol. Evet arkadaşlar, sayenizde katilimizi bulduk. Arda ve Rüzgar'ın katili fakirin kötü ikiziymiş. Evet, onu çukurumuzun dibine gönderdik. Diğer suç işleyen şüphelileri de attık çukurun dibine. Şehrimiz biraz da olsa temizlenmiştir. Tabi sizin yardımlarınız olmadan bunu asla yapamazdım. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben sizi çok seviyorum. Siz de beni seviyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.